Aman, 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 ah, ah aman.
Hayrola kaptan, şarkıcılığa mı merak saldın yoksa?
Of, of.
Aa, nedir sana böyle of çektiren?
Gözüme inen yumruk.
Yumruk mu? Dur bakayım. Aa, sahi ne oldu gözüne böyle?
Dedim ya, yumruk indi.
Kim attı?
Televizyon.
Anlamadım, televizyon mu?
Evet, hani bir reklam var ya, hiç tanımadığınız bir erkek size çiçek verirse şaşırmayın diye.
Ha.
Ben de Beyoğlu'nda tanımadığım bir kıza çiçek vereyim dedim.
Kız da çaktı yumruğu gözünün üstüne. <laughs> İlahi, bu yüzden mi şarkıcılığa başladın?
Hayır canım, şiire başladım.
Şiir mi?
Evet, bak bir tane yazdım bile.
Okusana.
Bir göz gördüm mavi, bulutlara binmiş. Bir göz gördüm yeşil, denizin derinliklerine sinmiş. Bir göz gördüm mor, üstüne bir yumruk inmiş.
<laughs> Boşuna dememişler her işte bir hayır vardır diye. Yumruğu yemeseydin şair olamayacaktın. Neyse boş ver, beterin beteri vardır. Göz yarası geçer ama gönül yarası geçmez.
Neredesin sen? Kiminlesin sen? Beni böyle bırakıp da gidemezsin sen. Uydun eller sözüne, beni sensiz bıraktın. Kimler aldattı seni, hangisine inandın? Kimler aldattı seni, hangisine inandın? O sözlere aldanıp gitmezsin sandım. Kim bilir ki neredesin, hangi yaban eldesin? Seni nasıl, seni nasıl özledim? Olamazsın başkasıyla, yapamazsın başkasıyla. Olamazsın başkasıyla, yapamazsın başkasıyla. Neredesin sen? Of, kiminlesin sen?
Gelemezsin sen, dönemezsin sen. Kabahatin çoğu sende, dönemezsin sen. Uydun eller sözüne, beni öksüz bıraktın. Kimler aldattı seni, hangisine inandın? Kimler aldattı seni, hangisine inandın? Boş sözlere aldanıp gitmezsin sandım. Kim bilir ki neredesin, hangi yaban eldesin? Seni nasıl, seni nasıl özledim? Olamazsın başkasıyla, yapamazsın, yapamazsın başkasıyla, yapamazsın başkasıyla. Neredesin sen? Oh, kiminlesin sen?